Bu çiçek de istemiyor. Ben buna ne göndereceğim hediye?
Çiçek de zaten hemen soluyor babam. O zerzevat mı alsan böyle hem yenir de yani.
Zerzevat mı? Oğlum sen kafayı mı yedin? Dalga mı geçiyorsun lan benimle sen? He? Kabzımal mıyım lan ben?
Yok babam öyle değil. Hani şimdi Filiz Hanım böyle değişik inceliklerden hoşlanıyor ya. Ben diyorum ki acaba işte dalından, bahçesinden böyle meyve sebze mi getirsek böyle taze taze.
Hmm. Onu kastediyorsun zerzevat derken yani. Ha.
Aynen baba.
Evet. Olur olur.
Değişik de olur biliyor musun?
Değişik. Bahar dalları gibi.
Tamamdır baba, ben güzelce ayarlarım, şekilli bir şeyler yaparız.
Tamam o zaman bizim o oğlan Ömer'e söyle. Onları toparlasın götürsün Filiz Hanım'a. Benim gönderdiğimi de söylesin.
Baba direkt kendin versen daha etkili olmaz mı?
Dilaver. Bak. <clears throat> Çocuk gitsin bir sinir testi yapsın. Siniri nerede Filiz Hanım? Anladın mı? Önce o gidecek.
Anladım baba.
Bu Atilla Alamet neler yapıyorlar?
Mert kendi halinde baba. Sahneye çıkıyor, oradan eve geçiyor falan. Atilla da yarın boşanıyor.
Ha? Kız kabul etti ha? Elesine yani.
Vallahi öyle demek ki. Yani yarın davaları var işte. Bir terslik çıkmazsa boşanıyorlar.
Enteresan. Bak bu kızın abi var ya. O Cingöz Recai gibi bir adam. Bak aha buraya yazıyorum para isteyecekler. Bak göreceksin. Neyse bakacağız. Yarınlar bize ne verecek? Yarın ola, hayır ola.
Ay Allah'ım ya. Jeneratör alacağız diye millete hava attık. İcraata geçemiyoruz. Maçtan da para gelmedi. Acaba şu Mert'i bir daha mı sahneye çıkarsam? O zaman iyi para kazanmıştık. O da Hasan'ın oğlu çıktı. Adam her yerde.
Merhabalar.
Ömer bunlar ne?
Ya siteye gelirken bu yeni açılan kebapçının sahibi Hasan Bey bunları size getirmemi istedi. Hatta kapıda birkaç kasa daha var.
Aa. Hasan Bey bana zerzevat mı yollamış?
Aynen, hatta içinde not da var. Buyurun.
Bakayım şunu. Siz bir daha çiçek almayın demiştiniz. Bunlar çiçekten sayılmaz.
Çiçek yok dedik, patlıcana boğdu bizi. Ne gülüyorsun Ömer?
Affedersiniz Filiz Hanım.
Hep ne yapacağım ben bu kadar sebzeyi meyveyi?
Neden? Meze yapmaz mısınız?
Bak şansını zorlama Ömer. Sinirimi senden çıkartırım ona göre. Ay yok, ben burada duramayacağım artık, gidiyorum. Ha. Sen de ceza olarak jeneratör parasını nasıl çıkaracağız onu bulacaksın.
Ben ne yaptım ki?
Daha ne yapacağım? Bunları getirdin. Hemen geri gidiyor bunlar. Hemen, duydun mu beni? Ay yok, yok, yok ya.